Kıymetli dostlar, şu an Posof Yolağzı Köyü Kızılgöl'deyiz. Ve gördüğünüz gibi masa sandalye koyulmuş, piknikçilerimiz burada gölün kenarında güzel vakit geçiriyorlar, eğleniyorlar. Ve burada bir de tanıdık sima var. Tabi Kızılgöl'ü meşhur yapan Serhat Soylu.
Bakayım bir abi.
Evet Serhat Bey, Serhat Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızılgöl'ü meşhur yapan, işte Posof'un birçok yeriyle ilgili videolar çeken, paylaşım yapan, e, güzel paylaşımlar olan Serhat Bey.
Evet.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olasın Nedim Bey. Sizleri sormalı. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Hoş sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
E, cümleten hoş geldiniz herkes. Evet, bu da Serhat Bey'in arkadaşları, güzel piknik yapıyorlar. Bugün hava kimisi işte üşüyor. Parça mont falan giymişler. Serhat Bey yarım kollu, üşümüyor bu biraz. <laughs>
Alıştım artık. Kızılgöl eee, yani artık doğasıyla, muhteşemliğiyle eee, alıştığım için de üşümüyorum.
Evet. Evet, durum böyle. Odun da kesiyorlar. Zaten odun bol kırılmış, dökülmüş. Her tarafta kuru odun mevcut. E, kano da var. İstediğiniz zaman kanoya da binebiliyorsunuz. Güzel bir gün geçirebilirsiniz burada. Cümleten hoşça kalın.